Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Nisa suresi ayet 104 ile devam ediyoruz. وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ ayet-i kerimesi. Sümme sonra hasse teşvik etti. Teala, Allah-u Teala teşvik etti. Neye? Ala el cihad, alel cihadi, cihada teşvik etti. Allah yolunda savaşmaya ve sabri ve sabretmeye teşvik etti. İnde şedaidi, zorluklar anında sabretmeyi Allah-u Teala teşvik etti. Müminlere tavsiye etti. Fekale ve şöyle buyurdu. Ve la tehinu, gevşemeyin. Fibtigâil kavm, düşmanların peşine düşme hususunda, düşman kavimlerin peşine düşme hususunda gevşeklik göstermeyin. Ey yani la tad'ufu, zaaf göstermeyin, zayıf olmayın. Fi talebi aduvvikum, düşmanlarınızı arama, peşlerine düşme hususunda zayıflık göstermeyin. Bel bilakis ciddu fihim, onların peşine düşme hususunda istekli olun, ciddi olun, çabalı olun, çabalayın. Ve katiluhum, ve onlarla savaşın. Ve k'udu, ve bekleyin lehum, onları. Külle mersadin, her gözetleme noktasında onları bekleyin ve onları gözetleyin buyurdu Allah-u Teala. İn tekunu, eğer iseniz, te'lemune, acı çekiyor iseniz, fe innehum, muhakkak ki o düşmanlarınız da ye'lemune, acı çekiyorlar. Kema, şunun gibi ki te'lemune, siz acı çekiyorsunuz. Sizin acı çektiğiniz gibi düşmanlarınız da acı çekiyor. Ve tercune, fakat siz istiyorsunuz minallahi, Allahu Teala'dan ma la yercun, onların istemediği şeyleri de istiyorsunuz. Ey yani in kuntum, eğer iseniz, teteellemune, acı çekiyor iseniz, minel cirahi, yaralardan dolayı, vel qitali, ve savaşmaktan dolayı acılar içerisindeyseniz, fe innehum, muhakkak ki düşmanlarınız da yeteellemune, acı çekiyorlar. Eydan, aynı şekilde minhu, o yaralardan ve savaştan dolayı acı çekiyorlar. Kema teteellemune, sizin acı çektiğiniz gibi. Velakinnekum, fakat siz tercune, istiyorsunuz. Minallahi, Allahu Teala'dan neyi istiyorsunuz? Eşşehadete, Tercune'nin mef'ulun bihi kıymetli izleyiciler. Eşşehadete, şehadeti istiyorsunuz. Vel mesubete ve sevaplandırılmayı istiyorsunuz. Ve nasra ve Allah'tan yardımı istiyorsunuz. Haysu şöyle ki la yercune ummuyor, istemiyor hü onu, hüm sizin o düşmanlarınız istemiyor. Ve kânallâhu ve Allahu Teala alimen alimdir, hakimen hakimdir. Ey yani alimen bilendir bi masalihi halqihi yarattıklarının maslahatlarını, onlara en faydalı olan şeyleri en iyi bilendir. Hakimen hikmet sahibidir. Fi teşri'ihi hüküm koyma hususunda ve tedbirihi ve bütün mahlukatı yönetme hususunda hikmet sahibidir. Kâle Kurtubi, Kurtubi rahimehullah müfessirlerden şöyle dedi. Nezelet inmiştir. Hâzihil âyetu bu ayet-i kerime fi harbi Uhud, Uhud harbinde inmiştir. Haysu şöyle ki emre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Bil huruci çıkılmasını fi âthâril müşrikîne müşriklerin peşinden çıkılmasını yani onların takip edilmesini istedi, emretti. Ve kâne bil müslimîne ve Müslümanlarda var idi cirahatun yaralar vardı. Müslümanlarda yaralar vardı. Acı çekenler vardı. Ve kâne emrun durum ise idi. Ella yahruce çıkılmayacak, çıkılmamasıdır. Ma'ahu onunla beraber. O düşmanları takip etmede durum şuydu. Sadece o savaşta bulunanlar çıkacaktı. Yani hiç kimse çıkmayacaktı. İlla ancak çıkacaktı. Men hadara, men öyle bir kimse ki hadara mevcuttu, hazırdı, bulundu. Fi tilkel vak'ati bu olayda yani bu savaşta bulunan kişiler sadece o düşmanı takip edeceklerdi. Kural bu idi. Ve kâne emrun kural idi. Ella yahruca çıkmaması ma'ahu onunla beraber Resulullah'la beraber düşmanları takibe çıkma hususunda kimsenin çıkmamasıydı. İlla men hadara fi tilkel vak'ati bu savaşta kim var ise onların çıkması gerekiyordu. Ve kıyle denildi ki hâdâ bu durum yani takibi sadece o savaşta bulunanlar yapacaktı kuralı fi kulli cihadin bütün savaşlarda böyleydi denildi. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nas. Bu ayet-i kerimeyi kıymetli takipçilerimiz okumadan önce tefsirini nüzül sebebine bakalım.
Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi şu kıymetli izleyiciler, daha iyi anlaşılması için Ruviye rivayet edildi. Enne raculen minel ensar. Ensardan bir adam. Yukalu lehu Dum'at ibn Ubeyrik. Dum'a bin Ubeyrik denilen bir kişi. Min Beni Zufer. Beni Züfer'den idi o kişi. Saraka çaldı dir'an bir zırh min carihi komşusundan. Kimdir o? Katade ibn en-Nu'man. Katade bin Nu'man'dan, komşusundan bir zırh çaldı. Fi cirabin dakikin. Onu bir un çuvalının içine koydu. Feceale dakika un başladı. Yentesiru. Feceale dakiku yentesiru dökülüyor. Feceale başladı. Eddakiku yentesiru dökülmeye başladı. Un. Min harikin bir delikten, fihi o çuvalda bulunan bir delikten dökülmeye başladı. Fekabbe'eha onu gizledi. Tum'a. İnde Zeyd ibn Semin el-Yahudiyi, bir Yahudi olan Zeyd ibn Semin'in yanında onu gizledi. Feltumiset arandı. Eddir'u zırh inde Du'metin inde Du'mete Tume bin Ubeyrik'in yanında aranmaya başlandı. Felem tuced bulunmadı. Ve halefe yemin etti Tu'me ma ahazaha onu almadığına dair yemin etti. Ve ma lehu biha ilmun ve o kaybolan şey hakkında, çalındığı iddia edilen şey hakkında hiçbir bilgisi olmadığını iddia etti. Ve terakûhu ve onu terk ettiler bu iddiaları üzerine, iddiası üzerine. Ve tebe'u ve tabi oldular. Peşine düştüler. Eserad dakiki un izlerini takip etmeye başladılar. Hatta intehev ta ki vardılar, varıncaya kadar ila menzilil Yahudiyi, Yahudinin evine gidene kadar dökülen unun izlerini takip ettiler. Feahazûhâ ve o zırhı aldılar. Fekâle ve şöyle defa'aha ileyye du'metu. Evet. Defa'aha, defa'a verdi. Ha onu ileyye bana. Yahudi bunu söylüyor. Kim verdi? Du'metun. Du'metu, Tuğme bu zırhı bana verdi dedi. Ve şehide şahitlik yaptı. Lehu o Yahudiye nasun minel Yahudi. Yahudilerden bazı insanlar da ona şahitlik yaptılar. Tuğme'nin o zırhı verdiğine dair. Fekalet Benu Züfer, Benu Züfer, Züferoğulları şöyle dediler.
İntaliku bina, haydi gidelim ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidelim. Fese'eluhu ve Resulullah'tan istediler. En yücadile, çekişmesini, Yahudilerle çekişmesini istediler. An sahibihim, arkadaşlarını Resulullah'ın savunmasını istediler. Ve şehidu, ve o ensardan olan bir grup şahitlik ettiler. Züferoğullarından olan. Beraetehu, Tu'me'nin beraati hususunda şahitlik ettiler. Ve sirkatel Yahudiyi, ve Yahudinin hırsızlık yaptığını iddia ettiler. Buna şahitlik yaptılar. Fehemme, niyetlendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yef'ale, bu şekilde hükmetmeyi istedi Resulullah. Sahabeye inandığından, o Benu Züfer'e inandığından dolayı Yahudi haksız olacaktı onların iddiasına göre. Böyle olunca fenezelet el aye İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkuma beynen nasi bima arakallah ayet-i kerimesi indi. Biraz sonra bunun tefsirini inşallah beraber okuyacağız. Ve harabet tu'metu, ve Tuğme'nin sonu ne oldu? Tuğme kaçtı. İle Mekke'te, Mekke'ye kaçtı. Vertette ve dinden çıktı. Ve nakabe haitan, ve bir duvarı deldi. Bir Mekke'te, Mekke'de. Niçin? Liyesrika ehlehu, orada hırsızlık yapmak için, o aileyi soymak için, duvarda bulunan kişileri soymak için duvarı deldi. Fakat fesakatta, düştü el haitu, duvar, aleyhi, Tuğme'nin üzerine, fekatelehu, ve Tuğme'yi öldürdü. Tuğme'nin sonu da bu şekilde olmuş kıymetli takipçilerimiz. Şimdi tefsire geçelim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nas. Peygamber Efendimiz'e hitap bu şekilde geliyor. İnna, muhakkak ki biz enzelna indirdik ileyke sana el kitabe kitabı <clears throat> bil hakkı hak ile litahkume hükmedesin diye beynen nasi insanlar arasında bima arakallah Allah'ın sana göstermiş olduğu şey ile hükmedesin diye kitabı sana indirdik. Ey yani inna muhakkak ki biz enzelna indirdik ileyke sana ya Muhammedu ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem el Kur'an'a Kur'an-ı Kerim'i mültebisen bil hakkı hakka yapışasın diye sana Kur'an'ı gönderdik.
Litahküme hükmedesin beynen nasi insanlar arasında bima öyle bir şey ile ki arrafe öğretti ke sana Allahu Teala bima arrafekallah Allah'ın sana öğretmiş olduğu şeyle hükmedesin diye sana kitabı gönderdik. Ve evha bihi ve öyle bir şeyle hükmedesin ki evha vahyetti bihi sana bihi onu ileyke sana Allah'ın sana vahyetmiş olduğu şeyle insanlar arasında hükmedesin diye sana Kur'an'ı indirdik, kitabı indirdik. Öyleyse ve la tekun sakın olma lil hainine hainler için hasimen çekişen bir kimse olma. Ey yani la tekun <clears throat> olma, müdafian savunan olma ve muhasimen çekişen olma anil hainine hainler için, hainleri kurtarmak için çekişen kimselerden olma. Tucadilu sen savunuyorsun ve tudafi'u müdafaa ediyorsun anhum. Kendilerini savunduğun o hainler için mücadele etme buyurdu Allah-u Teala. Vel muradu bihi bu ayet-i kerimede kastedilen Tu'me bin Ubeyrik, Tu'me bin Ubeyrik'tir. Ve cemaatuhu ve onu savunmaya çalışan bir topluluk burada kastedilmiştir. Resulullah'a onları savunma diye uyarı gelmiştir. Vestagfir ve mağfiret dile Allah'a, Allah'tan, Allah'a tövbe et. Ey yani İstagfirillah'a Allah'tan mağfiret dile. Mimma öyle bir şeyden dolayı ki ey Habibim hememte sen niyet ettin bihi onu istedin. İstemiş olduğun şeyden dolayı mined-difai ne istemişti? Mined-difai savunmayı an tu'mete tuğmeden hırsızlık yapan tuğmeyi arkadaşlarına inanarak savunmak istemişti Peygamber Efendimiz. İtmi'nanen inandığından dolayı li şehadeti kavmihi kavminin Tuğme için şehadet etmesine bisalahihi onun temiz olduğunu, onun doğruluk içinde olduğuna kavmi şahitlik ettiği için onlara inandığından Peygamber Efendimiz Tuğme'yi savunmak istemişti. Fakat bu ayet-i kerimeyle vazgeçmişti. İnna Allah muhakkak Allah Teala kâne gafûran çok bağışlayandır, rahimen kullarına karşı çok merhametlidir. Ey yani mübaligan fil mağfireti ve rahmeti bağışlama ve rahmet hususunda Allah Teala son derece Mağfiret sahibi ve rahmet sahibidir. Kim için? Limen, öyle kimse için ki yestağfiru, istiğfar diliyor. Hü, o Allahu Teala'dan istiğfar dileyen için Allah ziyadesiyle bağışlayandır. Ziyadesiyle merhamet sahibidir. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimiz buraya kadar. Eğer derslerimizi faydalı buluyorsanız Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve bu derslerden daha fazla kişinin de istifade etmesi için sizlerden bu dersleri daha fazla kişiye, daha bu derslerden istifade etmek için bekleyen kardeşlerimize ulaştırmanızı bekliyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir okuma dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.